Kadı kimdir ki böyle destursuz şeyhimizi derdest etmek ister?
Şeytan diyor ki al satırı eline. Tövbe estağfurullah.
Başkaca bir işi yok ya devletin kadısının. Hırsızı, uğursuzu, haini tükendi. Dergah basar.
Selamun aleyküm ağalar.
Ve aleykümselam.
Bir haber işittik, koşturup geldik. Aslını astarını öğrenelim istedik.
Doğrudur ağam. Kadı basmıştır dergahı, şeyhimizi aramaktadır.
Sebep neymiş peki? Bir izahta bulunmadılar mı?
Hiç ses etmediler. Aradılar, ardından şeyhimizin hanesini arayıp gittiler.
Şeyhimiz nerededir?
Bilmeyiz ağam.
Peki ya Molla Kasım Ağa? O nerededir? Selamun aleyküm efendiler.
Ve aleykümselam ağam.
Halinize bakılırsa söylenenler doğrudur.
Doğrudur ağam. Doğrudur.
Ne der Kadı Efendi? İsnadı neymiş?
Sebebi izah etmez.
Düzen bozulmuş. Herkes başkasının sazını çalar, başkasının türküsünü söyler.
Ya ihbar olmalı, ya kadı kendi kanaatiyle buna yeltenmeli. Yahut Konya'dan başkadılıktan gelmiş olmalı talep.
Allah'ın da vazife yaptım dersin Yunus Efendi. O vakit bilirsin belki. Tapduk emrederler bir tekke şeyhi varmış Nallıhan'da, bilir misin?
Bilir mi efendim?
Tesiri var mıdır ahali üzerinde?
Vardır efendim.
Yeni tayin ettiğimiz Kadı İlyas Efendi dergahını basmak için tarafımızdan izin istemektedir.
Talep buradan gitmiştir. Konya'da işittim ben haberi.
Bu kadının bir düşmanlığı var ama.
Yok. O medreseli. Meşrebince inandığı üzere davranır.
İhbar vardır o vakit.
Ben de öyle düşünürüm.
İyi de kim ola ki?
Belli siz konuşmuşsunuz Kadı Efendi ile. Bir de varıp biz beraber konuşalım. Şeyhimiz nerededir?